Mustafa?
Eda?
Geldin. Geldin işte. Buldun beni.
Bunlar senin ellerin mi? Gerçekten yaşıyorsun, buradasın.
Buradayım Mustafa'm.
Nasıl? Bunca yıl nasıl?
Buldun. Geldin. Bırakmadın beni. Altı yıl değil. Altı ömür gibiydi. Ama bak, geldin işte.
Çok zor. Gözümün gördüğü şeye inanmak çok zor.
Gözüne değil, kalbine inan. Beni sakladığın o yere inan.
Ne oldu? Anlat.
O kazadan sonra oldu her şey. Amcamlar fişini çekin demiş. Tükenmiş herkesin umudu. Galip iyileştirmiş beni. Sonra da buraya kapattı. O günden beri buradayım. Ben bile öldüğümü zannettim bazı zamanlar. Cehennem böyle bir yer herhalde dedim. Sessizlik, uzaklık, kimsesizlik. Her an bir şey olacakmış gibi olup hiçbir şeyin olmaması. Şu kapıdan her an biri girecekmiş gibi olup kimsenin girmemesi. Bugünmüş. Bugün bir şey oldu. Sen geldin. Gidiyoruz değil mi Mustafa'm? Gidiyoruz değil mi? Mustafa? Aşkım. Hiç gelmeyeceksin sandım. Beni bırakıp gittin sandım. Ama bak geldin işte. Aşkım benim.
Geç otur şöyle konuşalım. Ben tabii ki de hayatta olduğun için çok mutluyum. Sen benim için çok kıymetlisin. Tüm bu olanlar, o kaza, Galip'in sana yaşattıkları, hepsi benim suçum. Bunun bir telafisinin olmadığının da farkındayım. Ama hayattasın işte, yaşıyorsun. Önemli olan bu. Bak, ben sana her zaman destek olmaya, dostun olarak yanında olmaya devam edeceğim. Ama bu kadar Eda. Benden daha fazlasını bekleme. Çok zaman geçti. Çok ağladın, çok üzüldün. Ama insan ne kadar sevse de gidenin ardından hayatta kalmanın bir yolunu buluyor. Benim artık kalbimde başka birisi var. Karnında da benim çocuğumu taşıyor.
Hayır. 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 Hayır, yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Hayır. Böyle bir şey olamaz ki. Sen beni seviyorsun.
Eda.
Başkasını sevemezsin.
Eda sakin.
Hayır. Hayır, yalan söylüyorsun.
Sakın yapma.
Hayır.
Eda.
Hayır. Hayır. Nerede kaldın Mustafa? Gidelim hadi buradan. Arabayla gezelim yine.
Eda, senin yatıp dinlenmen gerekiyor biliyorsun değil mi?
Ben yıllardır yatıyorum zaten. Bıktım, yoruldum. Özgür olmak istiyorum artık. Neden anlamıyorsun beni?
Tabii ki anlıyorum. Ama senin de kendine biraz zaman tanıman gerekiyor. Dinlenmen gerekiyor. Sen de beni anla.
Sen beni istemiyorsun artık. Sevmiyorsun.
Eda'cığım dün ne konuştuk hatırlıyor musun?
İstemiyorum hatırlamak. Hatırlarsan beni bırakırsın, ona gidersin.
Yapma böyle lütfen.
Gitme Mustafa. Söz veriyorum hesap sormayacağım sana. Kazayı da sormayacağım. Beni neden bulmadın demeyeceğim. Yalvarırım bırakma beni ne olursun. Ne olursun gitme Mustafa.
Tamam. Tamam gitmiyorum hiçbir yere. Buradayım. Sakin ol. Yanındayım tamam.
Gerçekten mi?
Gerçekten.